Ağacı Geçen sene ırmağı
Hayır. Geçti o.
Karşı böcek gelmiyor, yiyemedik.
Hanım hayatına yemedi otuz gün.
deli yapıyor.
Kalsın.
Ağacı bilmeyen de bu.
Ben ben yedik.
Adam su işlerinde çalışıyor, hangi ağaç olduğunu bilmiyor.
Evet.
Ya bu ne ağacı diye bak.
Afname yapıyor mu?
O garanti değil, sen yine telefonunu yap.
Yapıyor.
Ondan çek. Ha?
Oluyor mu hani?
Ney?
Afname.
Çekiyorum ya.
Çek işte.
Bak uzanan yerde koymuşum, bak buraya mı?
Er Erkan Davulcu'nun köyündeyiz. Şu anda bahçelerine gidiyoruz.
Gel Şener abi. Bak Şener abi.
Benim oğlum çok mutlu.
Buradan bir geliyor buraya.
O mutlu olunca ben de mutlu oluyorum.
Buradan bir veriyor. Hey, şu karşı kadar yanıyor mezar.
Ben çek güzel güzel.
Kız baktık ya yanıyordu.
Yavaş yavaş.
Burası mıydı o yanan?
Burası işte buradan trafikten yanıyor bak Şener abi.
Trafik he buradan.
Evet trafikten. Bak bak şuna bak.
Tutuşuyor ya.
Bütün mezarlıklar falan eski mezarlıklar bunun.
Ya nasıl yandı bu kadar?
Bunun, bunun kimi kimsesi yok buranın. Bir insan bilmiyor. Bu yeni mezarlıkları biliyorlar. O yanını bilen yok.
Eskiler bilmiyorlar.
Eskilerde. Bak adam diye şuraya yazmış mesela. Orada yeni mezarlık onun sülalesi demek ki.
Evet.
Fatih yok.
İşte Şener abi. Bak işte. Bu da benim birader bak mesela. Burada bize ait mesela.
Bu kim?
Bu işte ölen bizim kurşun gelen.
Kardeşim diyordu ya.
Eee, Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Yedinci ayda geçen sene.
Bak ne güzel yapmışlar mezarlık
Evet, yedinci aydı.
He.
sonuçta güzel yapılmış al.
bin dokuz yüz elli beş doğumluydu.
Nesi var?
Hmm.
Evet, ben bundan altı yedi yaş büyüğüm.
Güzel de yapılmış mezarlık.
Maş. Ya benim babamın da mezarı taş yapılacak. Şimdi ben Adapazarı'na gidince de
Evet, şimdi bizim babamın, büyük babamın, şu büyük,
he, davulcu ailesinin
Evet, davulcu
ha evet,
hepsi.
ha, İsmail Gülsüm'e.
evet şimdi e, bu ne?
Gül, Gülsüme davulcu, İsmail davulcu.
Gülsün Davulcu. Evet, evet, Hasan Davulcu'nun soruyu.
Hasan ah karşıda.
Ha işte,
Ha, şu
Ora, ora, evet.
ha, şu bakarsın Şenol abi, bu, bu adam, bu Hasan Davul dediğin adam harpçı, bu harpçı.
baştaki.
Yunan'ı Ankara Polatlı'dan Yunan denize dökmüş bu adam.
He, seksen,
Bu adam. Bu adamı neler neler ne gavurlu öldürmüş derdi.
he, seksen birde öldü. He.
Evet. E, kaç doğumlu?
Hasan o ama eski yazı bu.
bin dokuz yüz on üç doğumlu. Evet.
Yılanlar çıkar.
Bilmiyorum abi, bin üç yüz on üç.
Hasan Davulcu ruhuna Fatih, doğum tarihi yok bin üç yüz diyor.
Geliyormuş Erkan davulcu.
bin üç yüz.
Eski sistemle yazmışlar bunu.
Evet, bin üç yüz on üç.
bin üç yüz ne oluyor?
Sen valla bilemin abi.
Ben de bilmiyorum. bin dokuz yüz değil ama.
bin dokuz değil. Ha, o zaman
on üç, yirmi.
bin on üç olsa yetmiş yaşında ölmüş oluyor.
yetmiş abi, doksan beş yaşındaydı bak.
O, o zaman şey tarihi o. Ee, Osmanlı mı?
Osmanlı tarihi.
Osmanlı'nın tarihini yazmış.
O zaman nüfus kağıdı bile yokmuş. Onu sorardım. on üç yaşında harbe gitmiş.
Kapat şimdi, bahçeye girerken şey.
on üç yaşında. Benim yüz davarımız vardı. Şuraya yukarı saldım davarı. E bize Kamazgil diyorlar. Kamazgil'in gibi yani. Tüfeğe atınca bu çocuğun şeye yedi beyi öldü.
He öyle anladım.
Beşik'te öldü. Öldü.
Allah rahmet eylesin.
O zaman e, araştıran uğraştıran yoktu. Şimdi olsa şurada kız kardeşim bak mesela.
Herhalde şimdi.
Yalnız bunlar yanlış yazmıştı. Esas bu şurada olması lazım. Burada yanlış ben yokum.
Taşları mı yanlış mı?
Evet, yanlış koymuştu taşları.
Ha.
Esas şu, şu taş oraya kondu, o taş oraya kondu.
He. Emine Şerife o.
Ha, esas bu Şerife, bu, bu, bu kardeşim benim.
Şey. Yo İsmail İsmail kızı Şerife Davulcu yazıyor.
Evet. Evet. Bu da kardeşim, bu da.
Ya ikisinde de aynı isimleri yazmıyor bunda.
Yemin kızı.
Emin kızı Şerife Davulcu.
Evet, İsmail babam, babam benim İsmail.
İsmail kızı Şerife Davulcu. He.
İsmail de babam. Efendim. Böyle abi. Şuna baksana ya.
Görüyor musun bak.
Nasıl oldu gitti.
Her tarafı ateş yakmış hali.
Ağız buz yanmadı abi. Ağız buz yanmadı değil. Köy yanı yazdı. Yes vay.